aziz abonacılarımız. Bugün Ürgenç Raysantar Bazar'damız. Tılla damar taraftan girip gelseniz baş darvaza buladı. Eyalarımız için optum. Eyalı kimleri sıkıp kaya koyulubdu. Gitti kese menzilini görsatıp ötemiz. Bir yerimiz Tılla damar. Tılla damar Bazar'ımızın darvazasından giremez. Zaten girgen cayınızda on emez çap tarafı aylanıp gitemiz. Yine. On tarafı emez tarafı. chap tarafa tratuarimizdan kirib kelasiz chap tarafdan kirib kelganingizda o'ng tarafdagi bir yuz o'ttiz beshinchi do'kon bo'ladi azizlar shu tratuardan yurib kelamiz mana o'ng tarafdagi bir <laughs> yuz o'ttiz beshinchi do'kon ayollar uchun dum zo'r xabardom bu ayollarimizni hozir qaysi do'kongao borsam ekan deb o'tirgan fikrlari bor İnşi dükkanımız sizlerin savallarınıza cevap verdi. Şimdi zor dükkanımız 135. dükkanda skitke başlandı azizle. Vecilerini göresi hazır. Her birini bir bir abzor et ötemiz. Yine 135. dükkan. Raysinter bazardan darvazadan giresiz. Tıladamar taraftaki darvazadan girgen tarafınızda Çep tarafı izde birinci tratuar. Tratuardan yürüp gelseniz 10 taraftaki 135. dükkan. Esselamu aleyküm hepki. Yakşı mısınız? On bulsun işleriyiz. Yine zor zor acayip nerselen ek yapsın. Kan indi skit Kaysından başlayımız? Kan ise gelin. Bir bir görsetelik. Kaysı nerselimiz elli min sonundan başladı. Azizle bir de şunun zor acayip göynekle bak. Ağzı görüp o'zingiz guvoh bo'lasiz bular ellik Bula ming so'mmi azizlar ena yetmish ming so'm ekan bularimiz eni buni turshini qarang ana bular yetmish ming so'm shuni birsini olib bering shuni aniqai ko'rsataylik hova ana azizlar shu ko'ynakimiz yetmish ming so'mdan hech yerda yo'q narx bu ikki yuz ellikdan sotilgan ko'ynaklarimiz yetmish ming so'mdan sotilib turibdi skidkada Bularımızdan rengini görsatıp aralık. Bana karan yine. Şularımız 70 bin son. 50'likleri kaysa. Şunan bir görsatıp rengi yüzünü yine. Hazır ki sezon amaz. Ecaip göneklerimiz. Bana karan. 50 bin sonundan. Ülgürük kan azizle. Detskilerim görsatıp rengi. Nerkler arzanlarından. Yenə şurası kütkiyə qoyulğan hazırkı sezonun geyimlər. Nəyiniki bu ətkə? Hamısı Xitaylı vəciz. Xitay, neçə son də tur şuları. Bula 50-yə getə verədim. 50.000 sonu əzizlər, ürgürkən qalan, qalın. Hazır geydön göynəklərimiz. Burada çox yüngülə qaraq, çal hulları var. Yenə jemperlərə qaraq, 50.000 sonu nadı, vəkələrə məlum 50 son. Verəbərin. Yenə ürgürk qalan. Dun xoşlay. Yenə 50.000 son. Papcam sizlər üçün xalq üçün 50 min man təşirdilər. İndi bunların çal vəlanam aytaq he. Hə? Bulan necə sondan? Ola 150-dən. 150 min man razmer bormu? Həmdən var. Əzizləyinə xətay. Hamısı 150-dən. Bulan narxı necə indi? 202 bağ, 252 bağ. Şunu necə deyisiniz salam 4-sün. Bu 150-dən bulaq. bir yuz o'ttiz bilar ikki yuzdan beriladi ikki yuzdan ekan e bular Bular ham xitoymi oaxio bular ikki yuz bular ikki yuz elliklik ekan bular turk ikki yuz allikmi bulargo'ynaklariiz endiikki yuzdan go'ynaklari bor ekan kostyum shimlarh 350 yuz ellik ekan shuni shunda nechchiga berasiz ayting qani bahosini bir xo'shray bo'lib turibdi ajoyib turishini qarang bularni ana 380 sakson etib beramiz uch yuz sakson ekan to'rt yuz ellik mingyana ko'ynaklarni xil xillari bor buna qarang 200 yuz ming so'm deb turibdilar shularni durishini qarang mana ikki yuz ming so'm bormi 200 yuz ming so'm shu uch ko'ynakimiz ikki yuz ming so'mdan ekan o'qituvchilarimiz uchun ham дойkalar bor ekan Koftip kela bariken bir de. 350'den satılgan şu göneklerimiz hazır ki günde 200'e çıktı azizler. Şaşılıp al. Bunlar 350 satılan yine 250 bula. 250 de. Pulaşla 450 de mi 350, 330 et beraber. Pulaşla 350 de mi beraber gel azizler? 350 de. Şuna 350 de. Hemen kariski 350 inşallah. Makaran 350-330 TL'den beri gelir. Şimdi içine girelim. 135. dükkan. Gir gir çürüme deyiz. 42. Bizim hem girip kurtmak kararıyla. Ne çay yola bir çocuğum idi. 62'den biraz meri bak. Bula 350'ydi. Bula 280'e çürdüm. Türk. Bir iş kılmadı yıla bak. Bir mini balşı meri var ama bak. bularınınə bularan 180-dən 150 etbərəmə balıqım 5 xıl seti var 150-yə düşdü azizlər balıqımır və bular 130-a düşdü naşkovtalar bular 130 kmat kovtalar bularan 130 gəlir iş qatarı həməsi 180-dən 130-a eləvərəsə 130 qatarı ilə qatarı ilə inə həməsi pəstek kostyumlarınızda pəstek kostyumlarımız 250-dir bular 250-yə düşürdü həməsi 250 və bular 200-liklər həm bu arasında 200 dollar man var hıh Göneklerim şu, yani köşede gönekleyle görmeyin. 200 ya. en bula. Allah, 200'lik ki, 250'lik ki, 250'lik satılan. Ana pizza kofta hem bak görevelim. Bulanın ne bulan. Bulan bula, köşede ayıtıldık ki veremiz şu bak iki Hiç 250, 300'lik, 200'lik verilenmez. Koftalarım 130'lık ana. Bula 130 Ha, 130 bu koftalar. Ezizle kızlarımıza karan. Şu evet. nerselen kıdırı bürüvedizle evet. bu hareken bir yerde. Siyetler var. Hele hmm. açılma siyetler bak. Hmm. Yine kostümler. 200 den vermiş. Hatar bir bir kalan. 200 yine gitti yine. 200 den. Evet, 200 den 2 den var arasında. Hmm. Yine plaj da 400 lik 330 ana plaj. 330. Göre verin. Kostüm büyük var bayla. Gelin. Burada zekit ne 350 sakılan gele veresin. 280 et vermiş. 280 ne gel. Çalırı bilen. Daha iki. Hı. Görevlerin verin olarak şimdi Hı -hı. Hani de belirledi. Geliştirgen bak da bak. Hmm. Buları, Buları ne için? Oktuçlara. Bularını turu iki bu halasa bir bir dönem satıla verirdi. Bularım 300 ile. 3 ve 300 ile. 300, 300. Üç Üç ile. Raketi çalır koftas il. Yine verin. 3 neresi sabah? 3 neresi sabah. Bunu ne için? Bakın şimdi bak. Bularım 350 verem istiyor. 350 ile 3 kılçı verdi bak. Karışlı bir kara bak. Diyor. Arginal 5. Kadeski tavarı kalın. Ahırkı bakasım indi bu. Ah, bak. Gelişselerimiz yine. Aytın kara, bir bakana. İndi gelişemiz, gelemez. Aytı verin, aytı verin. 330 efendim. Be. 330 haber edil Mən şöyle gelip sonrası. Bakası üstüne koyurum inandım. Çaluram var eken bunu buna karan. Dün koşuray. Tamam. Türk yok şeydi bu en. Yaxıtay mı? Karis yine. Türkçü karis yıxıtay nüvecleri. Bu hmm. riski çalışı yine arkamızda yine. Bulan içeri. Yine, bula 350-250 taşadık. 250. 220 emet beremiz. İvular e 200 litre, 250 barış milyonlara yana 180 şey emet beremiz. Gres büyük bulan mes. Gres cinsi var. Buna. Bula bu. yok arın değil. Hem Amerikan kile yüz derem berle. Yüz 100 Yüz bin son ne azizle 120 la. Yüz bin, yüz yirmi bu yüzden berle. Bu mu ama Azizle yurt dostlar mı akarang? Dum çıraylar mı? Akkoftalan hiç emres de, de, de. Yüz yeah. et E bu yüz Yüz yine azizle iş hatarı yüz. Hatarı bile yüz. Ala verir. Tezleşinle ülgür <laughs> kanla aksiyeden. Azizle hmm. yine akkoftalan yükkeler hem bir de. 100 Yüzden. 100 yüz min sonundan da tuttular. Yine. Her kıllık. Qalın yüpçə la baxışda işte gəyəndən. Bulanam bax. <laughs> 100-dən bərlədi. Seyidləri, barazmelləri var. Satacağınla yüzlük, 100-dən bərlədi şulayın həməsini. 100 bərlədi. Həməsi 100 bərlədi. Rəzmerbah rəng. Rəzmerbah gələrsən. Şulayın 100 min somman. 100 min somman bərlədi gələvergün. Seyidlərə görən. Seyidlər <laughs> hər xilidir. Qızlarca Allah, şərə təklif edəmsiz. Tezləşin. Ülgürüb qayın aksiyadan. 280-ə bularam. 1000-dən olan 100 Yine 130, 120'den beri de kelle bulan. Görün, vatandaş kereki yüzlük ve ziren bayramıydı, 80'lik ve ziren bağ. şunu, yüzü bile yine. Bulağını çediyiz. 80'e tüplenemiz yine. son. Yine 80, Geleveresin. Yine 80. Yine 80'e git hadi şuralara. Yine tüm çırağı ile gel. 80 bin 80, son. 80'e git hadi. Şimdi 80'e ben 80, alayım 80. bir Yine Hı. bu nerseniz hoşraya kan du eki ama bu? Du eki bu, du eki sen bak. Bu ne tıza son? Bu 450 kan 350 para mı bu? Bana 100 lira karan dum çıraylı. Bana du eki sen bak yine. Du 300 lira para Hiç kim vermedi. Özüşünü bak. 300 lira mi? Ama yine işin aram 100'e getirdi. 100'e yine. Yine inşallah 50 yem gete yine 50 arasında. Hep kemde kevesle. Yine 50 litre yine. Bunu görün kare hmm. kare Bu 50. Şuna akı var mı? Ulan akıyı kuru kara hmm. geledim kare de. Ama min som aziz. 50 yem küp hmm. arkasında tellegen işini kaladım diyeni veremiz. 50 min som. Yine kolunda kem min. Kolda yem min yine. Bu da laske kalır. Yemper tavar. üzerine vermedi lan onu. Tamam, bu koftan çek ya. Bu 120 et verelim. 120. Şaşılı Kalkın. balkanlı, 50'den başlandı bir yerde. Bir şey baş kenara yine verildi yine, hmm. bize verildi. 100 bin son mekan yine. Tezleşinle. 150 satılıkla yine zakitlerim yine. Ben, 80 ile verildi yine. 80 bin son. 80 bin son. Tüm koşra inerseler bu hareket. 50 bin son. 50 bin son. Şimdi belki köy tarzı sığmağında manikeler var mıydı? Yarı bin yine. Yine dört. kirli. Ne çe bu lan? Doğu kirli 400'lü 200'e çürdüm size. 200 bin son. İşte 3-4 kıl şeydi bu. Ne yerindeki bu? Hemmesi kıtay bu lan. Kıtay iken yine. Kıtay orijinal verici. 200 son lan. çıraylı. Hem meyze. bu lan. Kıtay

azizlar skidkamiz necha kun davom etadi apka skidka bir uch kunmi besh kun davom etar uch to'rt uhu hafta davom etadi bir hafta skidka qo'yilgan azizlar ulgurib qolinglarbozor kuni ham skidka bo'lar ekan keyin olmadik foydalana olmadik deb o'tirmanglar ulgurib qolinglar koftalarnishunaqabuan 50 min sonuna azizler. Tezleşin. Bizim dayımız yok. Küp, vec. Vec, köp veç. Arkada veç yine Ve Dum Veçlerin orijinal. hem Kıtay hem veç. Hele bir, bir, bir yerde köp nersel var? gel. karın. Arkasında veç küp Yine. yine. Gördünüz mü? Bir yüz seksene gite Dum Gelip ülgürüp alınla bunu. onu. dum dumbor ko'rdizmi hammangizni shu yerga taklif etamiz azizlar ulguring aksiyadan dum qo'shoy 80 ming so'm oqi bo'lsa dum chiroyli bo'lar edi oa bular bir yuz ellik sotilgan emas i klientlarni o'zi biladi buniqimmat o'zi saksonni o'zi kelmagan bu o'zini pul skidka dgandan keyin o'zini pul ham arzon optim ekan bu rni optim deb o'yladim man otim otim dekanber umuman dim az besh ming so'm uch ming so'm qo'yilib turibdi bqo'yilmay ham turibiiad pul qo'yilmaydi turibdi ulguringlar